Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl ücretsiz kostümlere sahip olabilirsiniz onu göstereceğim size. Arkadaşlar gayet iyi kostümler var. İşte ejderha kafası, sonra kanadı filan. Gayet iyi, güzel kostümler var. Bu arada kuzenim Pig oynuyor.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Şimdi daha da uzatmadan geçelim ister, isterseniz arkadaşlar. Şimdi Island of Mave basıyoruz. Ve size e, yani giriyorsunuz, kodları yazıyorsunuz ve size ücretsiz olarak kostümler veriyor. Şöyle girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gayet iyi kostümü. Yani Robux'ta gibi gözüküyor ama hepsi ücretsiz şu an baktıklarımın. Şimdi robota geliyoruz. E'ye basıyoruz. Sonra Play Game'in altındaki özel koda basıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk harfleri büyük yazmanız gerekiyor. Yani benim gibi yazın. Settings the Study. Şimdi arkadaşlar bunu yazıyorsunuz ve sağ alt köşede size bir ödül geliyor, yani başarı geliyor. Emin olabilirsiniz arkadaşlar ücretsiz olduğuna. Şimdi diğer kodumuz ise Strike A, pardon, T'yi büyük yazmam gerekirdi. Strike A Horse. Evet arkadaşlar, bunu yazıyorsunuz ve gene ödül gelecek sizlere. Burada Enter Code yazıyor işte, hani doğru olduğuna emin olabilirsiniz. Get Morning. Bunu da onaylıyoruz. Sonra Victory Lap. Bunu da yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar kodlar zaten bitti. Bu kadar. Sonra işte arkadaşlar size güzel şeyler veriyor. Give diyelim. Arkadaşlar zaten yirmi dört K beğenmiş. Emin olabilirsiniz.
Sonra Creator Challenge'da arkadaşlar size sorular soruyor. Creator Challenge'da size sorular soruyor. Onları cevaplıyorsunuz. Sonra işte Creator, bir tane daha Creator Challenge var. Şu ejderha şeyi olan, o da ejderha kafasını, kazakını, işte çantasını veriyor. Sonra Creator Challenge Quiz var burada gördüğünüz gibi. Bunları yazarsanız ve soruları cevaplarsanız zaten çıkar arkadaşlar. Yani hepsini sallayın. Zaten sayacak. Sayacak. Şimdi göstereyim sizlere. Arkadaşlar Creator Challenge işte birincisinde ilk gösterdiğimde bunu veriyor. Sonra bu Robert'ı Astro Pup veriyor. Bu yanda omuzluk kol var. İşte süs olarak. Sonra bu Scrap Metal Hat kafaya takılan. Sonra bu çanta benzer. Çantaya benzer bir şey. İşte tam da çıkartamadım. Çöp kutusuna mı ne benziyor? Sonra arkadaşlar Creator Challenge Quiz'de bu kanadı alıyorsunuz. Sonra kafasını alıyorsunuz. Sonra işte çantasını, kulaklığını alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra ee, sonra bu çantayı alıyorsunuz. Ben çantayı çok sevdim arkadaşlar. Yani çok güzel. Bunu çıkartalım. Kanadı takalım. Bunu takalım. Gayet iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kan kanat yerine ben bunu daha da çok seviyorum arkadaşlar. Yani size kalmış artık hangisini takarsanız bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi birkaç yerde Breaking Point atalım. Kuzenim Piggy, Piggy diyor. Ama ben Breaking Point'i daha da çok seviyorum arkadaşlar.
Gel Piggy'ye işte. Breaking Point'ı bırak şimdi.
Evet arkadaşlar, bir sıkıntı oldu. Onu halledeyim. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, geldik. Gördüğünüz gibi kuzenim Mert Pro.
Gel Piggy'ye gidelim. Arkadaşlar, sizce Breaking Point mi Piggy mi?
Aynen, yorumlara yazın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çanta nasıl sizce? Arkadaşlar ee, şu gördüğünüz gördüğünüz gibi hepsini Creator Challenge'dan aldım, yani bu hepsini. Yani sadece omu, omuzdaki şeyi omuzdaki şeyi de gene Creator Challenge'dan aldım.
Evet arkadaşlar, Robux benim gibi görünüyor ama hepsi ücretsiz alınabiliyor. Yani kimse bilmiyor yani, tüm herkes bilmiyor. Belli sayıda kişiler biliyordur. Bu videoyu çektikten sonra artık bilmiyorum kimler bilir kimler bilmez. Gördüğünüz gibi arkadaşımız da katalogdan ücretsiz olarak almış. Kendisinin çantası da gayet iyi. Gördüğünüz gibi herkes bundan almış. Ücretsiz olarak satılıyordu zaten. Omuzlardaki şeyi, çantayı ve kafayı e, Creator Challenge'dan aldım. Bir tek ayağındaki pantolonları katalogdan aldım. Ücretsiz olarak satılıyordu gene. İşte arkadaşlar ücretsiz olarak veriliyordu. Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ben arkadaşlar e, uçak serverını daha da çok seviyorum. Yani öldürmüşler beni işte böyle. Bu adaletsiz oluyor. Direkt vuruyorsun, çıkıyorsun işte. Arkadaşlar şimdi isterseniz Piggy'ye girelim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi Piggy herhalde dolmuş. Dolmuş mu?
Yok.
Arkadaşlar benimle girmiyor.
Hayır, oyun dolu. Arkadaşlar oyun dolu.
Girmiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük size işte sahip olduğum avatardaki şeyleri gösterdim. İsterseniz göz atalım tekrardan arkadaşlar. Bunları veriyordu. İşte dediğim gibi bunlar ücretsiz olarak katalogda veriliyordu. Bir tane daha vardı ücretsiz olarak verilen. Göstereyim. Evet arkadaşlar, bunu da bunu da ücretsiz olarak veriliyordu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet iyi güzel kostümler var. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere nasıl sahip ücretsiz güzel kostümlere sahip olunabilir onu gösterdim. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bu videoya tamı tamına elli like istiyorum. Sizleri seviyorum. Bay bay.